Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulillah ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah önümüzdeki salı akşamı saat 9.30'da Habertürk'te teke tek yayınında olacağız. Allah Teala izin verirse, müsaade ederse Ehl-i Sünnet'in önemli konularını beyan edeceğiz. Şu anda gündemde olan birçok konuya temas edeceğiz. İslamiyet'le ve Müslümanlarla alakalı birçok hususu izah etmeye çalışacağız. Sizden Allah rızası için rica ediyoruz. Kadir Gecesi'nden bir gece önce İnşallah bütün insanları şimdiden teşvik edesiniz. Allah rızası için her yere haber salasınız. Herkesi o kanala, o programa yönlendiresiniz. Allah Teala hidayet yaratacak. Biz bunun binlerce, on binlerce örneğini görüyoruz. İnsanlar namaza başlıyor, hidayet buluyor. Ne olur bir kişi de sizin vesilenizle hidayet bulsa, bütün dünyanın sizin olmasından hayırlıdır. Hadis-i şerifine göre mutlaka Allah rızası için insanları haberdar edin. Biz sizden bir şey istemiyoruz. Sadece biz gayret edeceğiz. Siz de delalet edin. Hayra delalet eden o hayrı yapan gibidir. Bütün o vaazı siz yapmış kadar sevap alacaksınız. Kaç kişiye ulaşırsanız ulaştırırsanız. Allah da sizi hayırlı muratlarınıza ulaştırsın ve bu davetiniz bereketiyle çoluk çocuklarınızı da yolunda sabit eylesin. Amin.